Yakma elini.
Ben yapardım Salih.
Böyle ahu gözler görmemiştim hiç.
Deme öyle, utanıyorum.
İnsana utanmak da çok yakışıyor. Hep böyle kalsak. Sadece ikimiz.
Salih, babamın doğum gününe geleceksin değil mi? Tamam, boş ver, davet etmedim say.
Feride.
Tamam Salih. Konuşmayalım. Yemeğimizi yiyelim.
Sen ne inatçı bir şeysin böyle Feride. Anlamadan dinlemeden yargılıyorsun. Hani bırakmıştın peşin hükümlerini?
Allah Allah, ben mi kabahatli oldum şimdi? Seni babamın doğum gününe çağırıyorum. Benim için mühim diyorum ama sen hiç oralı değilsin. Yokmuş gibi davranıyorsun. Bu kadar mı yani? Bu kadar basit mi senin için Salih?
Feride, nereden ne sonuca vardın? Geleceğim diyorum.
Yok artık, geçti. Ben söylüyorum diye niye geliyorsun? Gönlün olmayan bir şey ben yapmanı istemem.
Allah Allah. Başladık gene.
Tabii suç bende. Niye konuşuyorsun ki? Niye soruyorsun? Sus otur değil mi? Niye çağırıyorsun babanın doğum gününe? Sus otur değil mi? Salih Bey sorma hiçbir şey. Salih Bey kızar çünkü. Salih Bey sinirlenir. Her şeyi görevinden ötürü yapıyor diyorum ama hayır öyle değil işte. İstemediğin için gelmiyorsun. Söyle bana. Söyle gelmek istemiyorum de. Seninle bu kadar yakın olmak istemiyorum de.
Başka türlü susmayacaktınız Hakim Hanım. Ben bir yere gelirim diyorsam gelirim. Gelmek istemediğim bir yerde kimse beni zorla götüremez. Siz bile hanımefendi. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Gözlemeni.